Cinsel birliktelik iki tarafta da, yani hem kadın hem erkek tarafında oksitosin yani bağlanma hormonunu çok yüksek derece salgılatan bir hormon. Fakat erkek cinsel birliktelik sayısı arttıkça bağlanma, oksitosin hormonunun artması gerekmiyor. Erkek sadece aşık olduğu ya da sevdiği kadınla birlikte olduğunda oksitosin hormonu daha da artıyor. Kadın için böyle olmak zorunda değil. Kadın için cinsel birliktelik sayısı arttıkça o kişiye karşı aşk ve sevgi duyguları beslenme ihtimali daha artıyor. Yani özellikle tek gecelik ilişkiler devam ettiği takdirde kadının aşık olma eğilimi daha yüksek. Erkek için bu geçerli olmak zorunda değil. Ancak erkek de kadına aşık olduğu ya da sevdiği durumda cinsel birliktelikle oksitosin yani bağlanma hormonu daha da artıyor. Yani o kişiye daha güçlü bağlar kurabiliyor. Şimdi buradan cinsel birlikteliğin ya da cinsel deneyimin ilişkiye hangi unsurlarda zarar vereceğini biraz değinebiliriz. Örneğin karı koca ilişkisini ele alalım. İlişki içerisindeki roller ebeveyn çocuk rolüne dönüşmüşse, yani anne oğul ya da baba kız gibi bir ilişkiye dönüşmüşse o zaman da bu partnerlerin cinselliği bozulmaya başlıyor. Çünkü artık bilinç dışı kocayı koca gibi görmüyor. Onu belki baba gibi algılıyor. Ya da erkek için. Onu eşi olarak görmüyor. Sanki bilinç dışı anne gibi algılıyor. O zaman içindeki ensestiyöz duygular açığa çıktığı için o kişiyle cinsel eyleme girmek travmatize edicidir. Daha tiksinti uyandırabilir ya da rahatsız edicidir. Daha kötü ya da nahoş duygular uyandırabilir. Böyle bir durum olduğunda tarafların daha yetişkin yetişkine ilişki kurmaları için bazı davranışsal değişikliklere gidilebilir. Ya da daha derinlemesine terapi çalışmalarıyla o travmalar çalışılırsa iki tarafın da daha yetişkin yetişkine ilişki kurması mümkündür. Cinsel birlikteliği ve dolayısıyla ilişkiyi zedeleyecek bir başka unsur taraflardan birinin cinsel ilişkiyi başlatma ve sürdürme için bir diğerini zorlamasıdır. Bu zorlama illaki fiziki, zoraki olmak zorunda değil. Çoğu zaman duygusal manipülasyonlarla taraflar bunu yapabiliyor. Örneğin aşırı onu tahrik edecek şeyler giyiniyor, bir şeyler yapıyor vesaire ve karşı taraf bir zaman sonra ona uyumlanmak zorunda hissediyor ve bu şekilde cinsel ilişkiye giriyorlar. Bu durumlar da aslında uzun vadede taraflar için daha ilişkiyi zedeleyici bir unsur oluyor. Çünkü içsel duygusu onu istememek. Karşı taraf için ona uyum sağlamaya başlıyor ve orada sahte bir şey oluyor. O gerçek bir bağ kurmayı da bozan bir etken olmuş oluyor. Bir başka unsur, mümkünse iki partnerin de o an için daha rahat hissettikleri, daha böyle sinir sisteminin yavaş çalıştığı, kendilerini belki daha iyi hissettiği bir dönemde cinsel birlikteliğe girmeleri daha uygun olabilir. Çünkü az önce bahsettiğimiz oksitosin hormonunun şöyle bir etkisi de var. Oksitosin hormonu çok yükseldiğinde ben hem karşı tarafla bağ kurabiliyorum hem de kendi içimdeki duygularla çok derin ve güçlü bağ kuruyorum. Yani o an ben duygum diyelim çaresizlik olsun ya da işte yalnızlık olsun. O anda cinsel birlikteliğe girdiğimde o duyguyu karşı tarafa aktarabiliyorum. Bu hormonun da etkisiyle, oksitosin hormonunun da etkisiyle. Çünkü o duyguyu çok derin yaşıyorum cinsel birliktelik anında. Bizim cinsel organlarımızda da çok fazla sinir hücresi olduğu için diyelim kadının o an hissettiği duygu terk edilme ya da çaresizlik olsun. O anda o duyguya baş edemeyip bazen sevişme eylemi içine girmek isteyebiliyor.
O zaman o hissettiği duygu sevişme anında karşı tarafa yani erkeğe aktarılıyor. Aynısı erkek için de geçerli. Erkeğin hissettiği, atıyorum ne olsun, değersizlik duygusu var. O değersizlik duygusuyla baş edemediği için cinsel ilişki başlatma ve sürdürmek istiyor. Fakat o anda o hissettiği değersizlik duygusu kadına aktarılmış oluyor. Yani kötü duygunun aralarında alışveriş yapıldığı bir cinsel eylem uzun vadede ilişkiyi bozan bir unsur haline geliyor. Mesela bazı çiftler kavga sonrasında sevişmeyi tercih ediyor ki o an hissettikleri duygular o kadar yüksek ki o cinsel birleşme anında da o hissettikleri kötü duygular da alışveriş yapsın. Yani o hissedilen duygu bir anlamda toksik döngüler ilişki anında çok daha yüksek bir şekilde alışveriş haline geliyor. Kavga sonrası cinsel birliktelik belki taraflarda yüksek duygusal gerilim ya da daha yoğun haz yaşatıyor olsa bile bu aynı zamanda sadistik ve mazoşistik bir hazza da uygun oluyor ve sadistik ve mazoşistik döngülerini daha besleyen bir eylem olmuş oluyor. Bu anlamda belki daha zarar verici olabilir. Bireysel olarak ve ilişkisel olarak.